Arkadaşlar şimdi bunun bu bunun e, size nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce arkadaşlar şuraya basıyorsunuz. Buradan fırçaya basıyorsunuz. Bir dakika. Fırçaya basıyorsunuz. Buradan e, fırçadan şuraya basıyorsunuz. Buradan keçeli kalem serti yapıyorsunuz. Sonra bunun burasındaki şuraya basıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Burayı yüz, burayı sekiz, burayı beş yapıyorsunuz. Ve buraya basıyorsunuz, geliyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Ve bunu da böyle kırmızı yapıyorsunuz. Şimdi böyle kırmızı yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, boyuyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.